Heh, merhaba arkadaşlar. Bugün modlu Survivor çekeceğiz. Modumuzda M P C Master tanıt tanıtımını yapmıştık. Dream So Soccer Games, onunla beraber çekiyoruz. İki kişi. Allah ne verdiyse önümüze gelen modu kullanacağız. Beraber oynayacağız. Bir de girebilirsek. Önceden kaç kere Survivor çekmeye çalıştık. Ama olmadı. Bir yapamadık. Modlu yazayım şuraya. Survival, survival. Hadi. Gir gir. Önceden iki kere denedik. Birini de çekemedik. İkincisini de tam kaydetmiştik. Nasıl olmuş diye izleyecekken yanlışlıkla delete'ye bastım. Silindi. Allah kahretsin. Şimdi biz de modlu Survivor çekmeye karar verdik. Evet, o da girdi. Ben uçacağım. Tepesinden bakacağım onun. Tam altında. Merhaba Steve, hoş geldin. Steve'in etrafında dolaşıyorum. yirmi canlı Steve. Ha, atladı. Dur. Dur ya, bir gel bir yere. Doğru düzgün bir yere çık. Bir şeyler yapak.
Tepeye çıkıyorum.
Tepeden bakacağım.
Şefkat tepeye çıkıyorum.
Şefkat Tepe. Gel kılıç ta, kılıç filan hazırlayalım. Friends yazıyor. Aha. İçine ışınlandı. Işınlanma varmış. Ye, güncellemede şey gelmiş, ışınlanma. Bak ışınlandı. Bir uzaklaş bir yere.
Herobrine gibi.
<laughs> Takip ediyorum seni. <laughs>
Herobrine gibi lan.
Dur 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 dur. Heh. Şimdi malzeme hazırlayıp atayım ben sana. Değil mi? Yarar. İlk kılıç. İlk sana hazırlıyorum. Zırh hazırlamaya gerek yok. Zaten on üç nokta sıfır bozuk. O bozuklukta da hiç canımız inmiyor. Allah ne verdiyse ben dünyanın en burada bulabildiğim en yüksek tepeden atladım, gene bir canım inmedi. Zombiler Allah ne verdiyse vuruyor bana. Ben de onlara vuruyorum zaten, bir şey olmuyor. Bana bir şey olmadı. Yok hiç. Gebermiyorum, ölümsüzüm. Dur beni bekle.
Artık maden bulmaya da gerek yok. Zaten modlu survival. Ok hazırlıyorum bir de. Oltaya gerek yok. Dur. Ya gerçi yay hazırladım. Oku da hazırlayacağım birazdan sana. Heh. Ok alayım şimdilik. O dur, ok yapacağım.
Bir tane oksa yapsan gerek.
Bana.
Oo.
Sadece sana mı hazırlayacağım? Al şunu. Atamadım. Heh, attım. Bir de kendime hazırlayayım. Dur dur dur. Birbirimize vurmayalım ha. iki kilometre uçarız sonra. Bir bana vursana. Kılıçla. Dur dur dur. Heh. Uçtum değil mi? Dibine girdim. Bir sana vurayım.
Ya Mehmet gitme ya. Yanıyorsun oğlum sen.
Yanıyorum. Yangın var, yangın var. Ben yanıyorum. Ben denize atlıyorum. Ben deniz diye ağaca atladım.
Hay.
Arkadaşlar isterseniz göstereyim canımızın inmediğini. Bilenler bilir.
Neredesin lan sen?
Bilenler bilir on üç nokta sıfırın bozukluğunu. Ben sana ışınlanırım, merak etme.
Hmm, evet.
Adımı gördün mü bir yerde?
Ben taş neyle dolanacağım ya.
Ha, ben adımı gördüm. Bakın şu, şuna bak. Havasızlık sonuna kadar geldi. Hiçbir canımız bile inmiyor. Ben senin yanına
Sen buraya gel, maden var.
geldim. <laughs>
Allah. Oy.
Lan önümden niye geçiyorsun?
Abi. Ne yapıyorsun?
Bir yere ok atıyordum, önüme geçtin. Dur, domuz buldum. Arkadaşlar bu kılıçlarımız falan son birli olduğu için şey şey anlatıyorum lan vurma. Son birli olduğu için mesela domuza vurduğumuzda Allah Allah'ın izniyle yani domuza vurduğumuzda bir süre çıkıyor pişmiş. Bir böyle
Evet arkadaşlar, yakıyorum. Ağaç falan yakacağım ben.
ben de yakarsın sen orada.
Ağaç yakıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor.
Neredesin?
Aa, ağaçlar yanmaya başladı arkadaşlar.
Tependen bak.
Ben kaçıyorum. Neredesin lan?
Tependen bakıyorum şu anda. Vuramadım. Aha.
<laughs> Vurdum.
Hiç yedim. Olamaz. İkimiz de birbirimizi vurduk.
on bir lan yangın çıkıyor lan gerçekten de. Oğlum.
Vuramadım, suya girdi. E, çıksın daha iyi. Bir işe yaradığı yok zaten. Yanıyorum gerçek. Bakayım. Kaç tane ok attım buraya? Bana atarsın şimdi. Suyun içindeyim. <laughs> Suyun içinden doğru vurdum sana.
Roket gibiyim, uçuyorum. Tepene, tependen bakıyorum. Artık altından bakıyorum.
Hadi ya ev yapalım.
Nereye?
Burada yer var.
Hı?
Hadi. Bir bomboş bir yer bulalım.
Allah'ın izniyle.
Oğlum birbirimizi uçuramaz mıyız lan? Beni de uçur.
Tutamıyorum elinde. Lan önümde bir şey var. Aa, ağaç varmış. Şu ağacı kaldıralım, bir işe yaradı. Işık hızında alıyorum. Gören de C R T V'de sanır. Bir tıklamayla alıyorum. Buraya yapak küçük bir ev. Aşağı inelim, daha büyük olsun bari. Aha. Çık. Al gazmanı gaz. Aşağı doğru. Ben de tepene katman taşını bir koyayım, bir daha çıkma. Aha. Lan oyun bozuldu. Madenleri görüyorum. Gitti. Oyunun bozukluğu say. Oha. Maden mi arıyoruz, şey mi yapıyoruz? Modlu soru. Lan madene çık ya.
Aaaa! İmdat!
Lav buldu. <laughs>
İmdat! Süper.
Çocuktaki şansa bak, lav buldu.
Ama.
Neredesin?
Sen de gel.
Zaten oradayım.
Lan akıntıyı durdur lan.
Durdurdum. <laughs> Aa, altın.
Çıkar.
Normal Survivor olsa bulamayız. Normal Survivor olsa bulamayız. Arkadaşlar büyüler son olunca siz de böyle yaparsanız yani kömürü alınca falan küpüyle beraber oluyor.
Aa, çıkart beni buradan.
Sonra sinir olmayın.
Çıkart beni buradan.
Onları <laughs> eritmek lazım.
Çıkart beni buradan.
Çıkartayım mı? Ya, lan beni de yakıyordun.
Ben nereye gittim?
Su istiyor mu? Dur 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 orada dur orada dur. Üstünü kaz. Heh. Aha.
<laughs> Ne yapacağız lan biz?
İstediğin yere git. Ben ay, küstüm seninle. Ben başka bir yere gidiyorum.
Mehmet arkadaşı. Bekle lan.
Beklemiyorum lan sen.
Akıntı ters yöne doğru. Neredesin lan? Oğlum ne yavaşmış bu akıntı da ya.
Kızıltaş buldum. Üstüne tıklayayım da bari ışık gelsin.
Ben ışıkla geliyorum yani, sıkıntı yok. Yanarak yana. Ben dışarı çıkıyorum.
Aha altın. Normal Survivor olsa bulamayız. Geliyorum kardeşim yanına. Gel geldim.
Ben neredeyim lan?
Yanımda. <laughs> Dur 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 su alayım da şey yapayım seni. Su alayım.
Oğlum sen bunu nasıl yapıyor?
Bir moddan girdim.
Hı?
Bir moddan girdim. He arkadaşlar böyle modda oynayınca multiplayer oynayacaksanız oynamayı bilenler bilir. Aynı Wi-Fi'ye bağlanarak onu gösteririz belki.
Böyle oynarken öyle biriniz mod, ikiniz de modlu oynarsanız sadece kuran kişi mod, kuran kişinin modu işliyor. Diğerinin modu işlemiyor. Mesela şimdilik o aha soktum ben lava. Mesela şimdilik sadece benimki işliyor. Çık lan o lavdan. Çık lan o lavdan. Lan lava düşüyorum. La, lavdan doğru lava düşüyorum. Isınmak istiyor musun? Sıcak soğuk, sıcak soğuk. Yani ak akıntı getirdim sana. Akıntı getirdim sana. Gel buraya. Hiç sevmedim ben bu madeni. Ben akıntıyla beraber gidiyorum. Akıntı nereye, ben oraya. Akıntı da lava gitti, şansa bak. Nether'a gidelim mi?
Nedir?
Nether'dan geçip.
Geçelim.
Ben senin yanına geliyorum. Işınlanırdım da. Yani, aa, dur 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 yukarı çık. Yukarı çık, çıkış orada. Gel.
Neredesin?
Çıkış. Bak su sesi duyuyor musun? Bak bak bak. Gel. Gördün mü?
Oğlum ben korkmaya başladım buradan. Kaç.
Dur, çıkış nerede? Tepende, tam tepende.
Lan. Düştüm.
Geldiğimiz yer. Allah belanı versin.
İmdat.
Altına küp koy. Sende de küp yok. Aa, Allah'ım sen bana sabır ver. Sana küp atayım mı? Altına küp koy koy çıkarsın. Işık küpü atayım, o öyle daha kolay olur. He? Neredesin?
Çıkışta. Ta demin geldiğimiz yerde.
He dur dur dur. Işık küpü atayım da altına küp koy koy çıkarsın. Lav mı atayım ışık küpü mü?
Işık küpü.
Lav daha güzel olur. <laughs> Altına bir koyarsın, yanarsın gidersin.
Işık küpü var.
Ben de senden kurtulurum. Işık küpü yok. Işık küpü neredeydi? Tolda mı? Tolun Türkçesini bilenler yazar mı? Yorumları. Ben bilmiyorum da. Oraya. Hatta Minecraft'ın Türkçesini bilenler atsın. Neredesin? Ben yanına ışınlanırım. Minecraft'ın Türkçesini bilenler yazsın. Dur atıyorum. Atıyorum sana küp. Atıyorum. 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 Attım.
Ben yukarı doğru kazıyorum. Sen de çıkma işlemini yap. Kavga var. Bölümü bitirek. Yukarı çıkıyoruz. Bitir, bitirek. Yukarı çıkıyoruz. Çıkıp bitirek. Yoksa biz de kavgaya gireceğiz. Ama ben bunu gene de koyacağım. Daha, daha güzel olur. Kavgalı kavgalı. Aha. Para göründü. Oh. Dünya varmış. Şansa bak. Denizin yanında başladık. Çık. Tamam. Mod Survivor bölüm, birinci bölümümüz bitti. Hadi bay bay. Yukarı çıkma lan.